Sen beni unuttun mu?
Bir dakika, niye ağlıyorsun ya?
Sana bir soru sordum, sen beni unuttun mu? Lidya'dan mı hoşlanıyorsun artık söyle. Ben gördüm. O kızın sana olan bakışlarını da gördüm. Senin ona gülmeni de gördüm. Böyle bir şey varsa söyle bileyim, söyle. Ya da söyleme, istemiyorum ya. İstemiyorum böyle bir şey duymak, istemiyorum.
Bir sakin ol. Ya kafanda ne kurdum bilmiyorum ama Lidya'dan falan hoşlanmıyorum ben. Yok öyle bir şey.
Emin misin? Ben böyle üzülüyorum diye söylüyorsun şu an, değil mi?
Süsen, istesem seni çok güzel üzerim biliyorsun değil mi? Ama Lidya'dan hoşlanmıyorum. Yok öyle bir şey. Bir de buraya kadar gelmişsin bunun için ya.
Ben biraz kıskandım galiba.
Biraz mı?
Tamam, çok kıskandım, ne?
Süsen, sen beni odun, duygusuz bir herif falan mı zannediyorsun? Ayrılık diye hiç üzülmedim falan mı düşünüyorsun? Ha? Kafayı yiyorum kızım. Sana bu kadar sinirli olup da seni nasıl hala bu kadar sevdiğimi çözmeye çalışıyorum, tamam mı? Ben de bununla uğraşıyorum. Ama sen gelmişsin bana Lidya'dan mı hoşlanıyorsun, ondan mı hoşlanıyorsun? Kimseden hoşlanmıyorum.
Beni seviyor musun gerçekten?
Seviyorum tabii. Bak ben çok düşündüm, tamam mı? Abimin kazasında senin bir suçun yok. Tamam, araba senin. Ama senin hiçbir suçun yok. Ama bana söylemedin. Sana kızdığım tek nokta bu.
Özür dilerim ben. Benle konuşmazsın, ayrılırız diye korktum.
Şimdi daha mı iyi oldu? Yine ayrıldık.
Evet tamam, haklısın ama ben bir daha yapmayacağım ya. Gerçekten ben bir daha senden bir şey saklamayacağım. Özür dilerim. Ne yapayım şu an? Biz bir daha hiç barışmayacak mıyız? Sen böyle gidip başka kızlarla mı konuşacaksın?
Başka kız diyor hala. Benim gözüm senden başkasını görür mü hiç? Bir de ağlamışsın.
Çok sinirlendim.
Yanında böyle mendil falan var mı? Bir yüzünü silelim.
Hayır. Beni bırakma sakın, böyle kalalım.